Prapazar Pazaryeri eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Lazım Bana'yı nasıl mağaza oluşturulur onu anlatacağım. Google'a giriş yaptıktan sonra Lazım Bana satıcı ol alanından kayıt formu oluşturmalısınız. Lazım Bana'nın sizlerden istediği bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde tamamlayarak kayıt ol alanından devam etmelisiniz. İlk önce sizlerden istenilen bilgi şirket tipi, şahıs veya sermaye olarak seçebilirsiniz. Mağaza adı, yetkili adı, soyadı, telefon numarası, e-posta adresi, T C kimlik numarası. Belirlediğiniz ve güvenli olan şifreyi tekrar girerek doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak seçip kayıt butonuna tıklayabilirsiniz. Daha sonrasında oradaki işlemlerinizi sağladıktan sonra bir sonraki aşamada ise şirket bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Orada girmiş olduğunuz bilgiler zaten otomatik olarak dolu olarak geliyor ve bu noktada sizler şirket adı, şehir, ilçe, semt, mahalle, cadde, sokak, kapı numarası, posta kodu, vergi dairesi ve vergi numarasını girmeniz gerekiyor. Bir sonraki aşamada ise hesap bilgileri, hesap sahibi, banka adı ve I B A N girerek kaydet demelisiniz. Bu işlemleri sağladıktan sonra Lazım Bana'ya kayıt formunuz oluşturuluyor. Lazım Bana'nın sizlere gönderdiği mail üzerinden Lazım Bana için gerekli evrakları tamamlayıp gönderdikten sonra mağazanız açılacaktır. LazımBana mağaza başvurunuz tamamlandıktan sonra Prapazar için A P I bilgilerinizi almalısınız. Sol panelde yönetim alanında A P I bilgileri mevcut. Burada A P I anahtarını vermekte ancak A P I şifre için Lazım Bana'ya mail göndermeniz gerekiyor. Gönderdiğiniz mail üzerine Prapazar tarafından sol panelde entegrasyon alanına gelerek mağazalarım mevcut. Mağaza ekleden Lazım Bana'yı seçip almış olduğunuz A P I bilgilerini girip aktif hale getirip kaydet dediğinizde sisteme mağazanızı eklemiş olursunuz.